Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. İlâ âhiril âyet. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in mealini sizlere aktarmaya devam ediyor ve kısa bir şekilde de surelerin neden bahsettiğini sizlere adeta paket halinde konsantre bir şekilde sunmaya devam ediyorum. Ve Allah'a şükürler olsun ki son iki cüz'e de ulaştık. Mülk süresi neden bahseder? Mekke'de nazil olan, otuz ayet olan ve adını ilk ayetten alan, fakat mücadele, maliye, vakiye, münciye ve halk arasında da tebareke diye adlandırılan Mülk süresi neden bahseder? Çok faziletli olduğu hakkında da rivayetler vardır değerli kardeşlerim. Mülk süresi Allah'ın yüceler yücesi olduğunu ve hükümranlığının onun elinde olduğunu ifade ederek başlar değerli kardeşlerim. İkinci ayette Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyüküm ehsenu amela diye devam eden ayette hangimizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yarattığını beyan eder bizlere Mülk suresinde Allah Celle Celaluhu. O kainata fevkalade, kainatı fevkalade güzel yarattığını, hatta bütün mevcudatı bizim bilip bilmediğimiz, görüp görmediğimiz, varlığı hakkında fikir sahibi dahi olmadığımız ya da gözümüzün önündeki her şeyi eşsiz bir şekilde güzel yarattığından bahseder Mülk suresinde Allah Celle Celaluhu ve bir zaaf da bulamayacağımızı da ifade eder bizlere Bismillahirrahmanirrahim. Thümme rci'il besara kerreteyni yenkalib ileykel besaru hasi'en ve huve hasir diyerek Gözünü tekrar tekrar bak. Kusur aramak için ister bak, ister şükretmek için bak. Ama baktığında Allahu Teala'nın yarattığı alemde bir kusur bulamayacaksın. Göz bozukluğu bulamayacaksın. O gözün sana bitkin ve yorgun bir şekilde dönecektir der Mülk süresi bütün insanlığa değerli kardeşlerim. Allah'ı ve Resulullah'ı inkar edenler cehennem azabıyla muhatap olduklarında Allah'ı ve Resulü inkar eden ve inkarlarından dolayı cehennem azabını hak edenler var ya, işte o hak vaki olduğunda, yani cehennemi bizatihi gördüklerinde, evet bu azabı bize anlatan, bizi bu azap ile uyaran bir nebi vardı, bir peygamber vardı diyecekler ama iş işten geçmiş olacak değerli kardeşlerim. Ve esirru kavlekum ev icherû bih innehu alimun bizâtis sudur bizâtis sudur der Tebareke. Sözlerimizi gizlesek de, açığa çıkarsak da, içimizde sakladıklarımızı dahi bilenin Allah olduğundan bahseder bizlere Mülk süresi. Bu sure inkarcıları tekrar tekrar üstüne basa basa uyardıktan sonra yine Bismillahirrahmanirrahim. Emmen hâzellezî yerzukukum in emseke rizqa. Allah size verdiği rızkı kesi verirse dedikten sonra yirmi birinci ayette böyle dedikten sonra son ayette ise Kul eraeytum in asbaha mâukum gavran femen ye'tikum bimâin ma'in. Rabbinizi inkar ediyorsunuz ya, Allah size verdiği rızkı kesip verirse size kim rızık verebilir? Yahut suyunuzu kesip verirse bir damla suyu size kim verebilir der ve biter Mülk süresi değerli kardeşler.